Konya'nın Hüyük ilçesine bağlı Çavuş beldesinde hayata geçirilecek olan Sonsuz Şükran Köyü projesi kapsamında Türkiye'den ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen kültür ve sanat insanları Anadolu'nun derin kültüründe buluşacak, toprak evlerde yaşayacak. Başta İstanbul olmak üzere birçok büyük şehir her gün Anadolu'dan göç almaya devam ediyor. Şehir yaşamından sıkılan sanat ve kültür insanları ise Anadolu'da yaşayabilecekleri bir köy inşa ediyor. Kültür Köyü Konya'nın Hüyük ilçesine bağlı Çavuş beldesinde kurulacak. Köyün adı Sonsuz Şükran Köyü. Projenin sahibi ise yazar ve yönetmen Mehmet Taşdiken.
Gerek yerleşim planıyla, gerek kullanılan malzemeleriyle, yapı malzemeleriyle, yapı ilişkileriyle tam bir Selçuklu köyü kuruyoruz yeniden.
Anadolu kültürünün yaşatılacağı köy yörenin tarihsel ve sosyal birikimlerini dikkate alınarak kurulacak. Müzisyen, sinema yönetmenleri, ressam, modacı, arkeolog, gazeteci, heykeltıraş, sinema ve dizi oyuncularından oluşan çok sayıda yerli ve yabancı sanat insanı yapılacak olan kerpiç evlerde yaşayacak.
Geçmişten bu yana ilklerin yaşandığı Anadolu'muzda şimdi yine bir ilk yaşanıyor.
Sanatın ve kültürün yaygınlaşması, özel olarak ülkemizde Anadolu ölçeğinde yaygınlaşması, bütün insani gelişmelerin bence temel harcı.
Çok önemli bir yaşamsal olay ve Türkiye'nin gelecekteki ayakta durma projelerinin başında görüyoruz.
Kültür Köyü'nde sinema salonu, resim, heykel, seramik atölyeleri de bulunan bir kültür merkezi olacak. En kısa zamanda bir de Güzel Sanatlar Fakültesi kurulacak. 8-14 yaş grubundaki öğrencilere hizmet verecek olan